Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda YouTube'daki videoların altyazı ayarlarını nasıl yapabiliriz ve altyazı açma, kapama işlemini nasıl yapabiliriz? Hızlı bir şekilde bunu göstereceğim sizlere. Videonun sağ alt köşesinden ayarları tıkladık. Daha sonra altyazıları tıkladık. Buradan dilerseniz kapatı seçebilirsiniz. Şu anda kapalı. Açmak için Türkçeyi seçtik ve şu anda yazılar geldi. Otomatik çevir dediğimiz zaman istediğimiz dili bu şekilde seçebiliyoruz. Yine sağ üst köşeden de seçenekleri tıklayıp altyazı ayarlarını bu şekilde yapabilirsiniz. Mesela boyutunu ayarlayabilirsiniz ya da arka plan rengini bu şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.